Al oğlum, burada yelek var, bana bırakma.
<laughs> Zaten sen alsan bir şey yaramıyor.
Senin sesin niye böyle dipten geliyor baba? Senin sesin çok geriden geliyor ya.
Neden?
Senin için sesi açtım bilgisayarın sonuna kadar, artık kulağım sağır oluyor. Bir ateş edince.
Ben ben buldum tabanca, hadi gidelim.
Ha, ben de tabanca buldum hadi.
Bende tava var abi.
Arkaya bir bir yere adam düştü. Nereye düştü bu adam?
Birazdan beni vurur. Ya da seni vurur artık.
Buradan.
Ghost Tito. Abi düşme ya. Tam üste çıkıyorum, yere düşüyorum yine.
Bir şey bulana el sallasın.
I got supplies. I got supplies.
Bir şey bulana el sallasın, gidelim.
Bir şey bulabilen şanslı varsa. İyi.
Bir şey bulana şey atıyorsun, motor atıyorsun.
Kanka ben M dört ve barrel buldum.
Süper ya. Allah helal olsun.
A few moments later.
Yok adam ya.
Düşünsene bir sıkıyormuşum, haritanın öbür ucundaki iniyor. Adamlara gerek yok zaten.
Ali bir bidon benzin bas.
Gökhan öldürdü bizi. üç tane var kanka.
Benzin var ya.
Basıyorum da basıyorum. üç tane var.
Bende de üç tane. Dur bir tane bas bitsin. Buradan alana götüreceğim ben sizi.
Hadi bom patlıyorsun.
Dayı eğer cenabetsen burada biter abi.
Ah öldük, hadi geç.
<laughs>
Bunu gelmeden bak bana.
Şuraya bak ya. George Bush sıfır ya. Adam yok ya.
Ben burada son iki yıldız oldum abi.
Watch out.
Şimdi biz buraya atla smoke çık.
Oraya biz atladığımızda ölüyoruz ya.
Fişek bir şey çıkmıyor oğlum oradan. Okulda vardır adam Ali.
Bugün bir eksi otuz yedi yemişim orada var ya, efsane.
Şimdi
Ruins'e atladı kanka. Ruins'ten çıktık, oraya doğru koşuyoruz. Adamlar açıkta bizi bir koydu. Oh geçmiş olsun. Eksi otuz yedi tertemiz. Ulan şurada bile adam var ölmüş.
Düşman görüldü. Marked a location. Watch out.
adam var mı?
Vay helal.
Benzin bas hadi. Aa bak şimdi oldu.
Aa oku. Oku.
Okul.
Cam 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 cam.
Aldım camı. Cam tamam abi. Uzi show yaptım ona.
Yandaki binadan geliyor. Çatı.
Ne yapıyorsun?
Çatı da baygın. Bu binada burada. Bot.
Kilimi çaldı ya.
Bot. Yan binada çatıda da baygın.
Yukarıki camdaydı bu.
Hı.
Kral gel arkamdan gel.
Yan binada geliyor bize doğru.
Diğer bina.
Diğer binada al abi. Aa burada herif. Tepesine uçtum adamın. Lan yeter artık. Aa, aa.
Bu ne zaman ölmüş lan?
Lan önüme geç, önüme, beni vuruyor lan, ölüyorum. Bana vuruyor. <laughs> Adam kendini kurtarıyor, görüyorsun değil mi Kadir? Kendini kurtarıyor, bana şey yapmıyor ya.
Gel oğlum, geldim ya oğlum. Geldim ya manyağa bak.
Abi benden ikimiz sakat sinek yapacağım.
Biri beni lootlasın abi. Biri beni lootlasın.
Aa Betül ölmüş.
Şaşırdık mı?
Oğlum bu nereden sıkıyor?
Arkamızda adam var.
Giden kanka.
Çok güzel.
O.
Bu nereden ya?
Kilimi çaldı bu ya.
Çok ileride bu ya. Bunu almamız lazım.
Toki değil oğlum bu.
Bunu basacağız abi.
Toki'den sıkmıyor ya.
Çok güzel bir yerde.
Toki'den aldı kanka. Sağda ses var birinin.
Toki'de Toki'de.
Marked a location.
Yine burada. Beleş loot.
Anan.
Ha, sağda ses var dedim sana.
Bak bana atıyor. Bak nasıl atıyor. Bak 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 bak.
Abi ben göremiyorum adamı.
Hain bot.
Tut yavrum.
Hadi oğlum Kadir indir şunu.
Kadir indirdi oğlum adamı.
İndirdim ya.
Hadi basalım basalım yürü. Atlayın abi arabaya. Kadir sen sür. Hangi binada olduğunu biliyorsun.
En baştaki binada işte.
Hadi lan Ali.
Gelemiyorum ki, camdan çıkmıyor.
Ali geleceğine kadar
Adam tekrar camdan mı bakıyor lan?
Ali'yi bugün salın ya. Size ondan bir şey olmaz bugün.
Vallahi. Kaldırmış ki adamı.
Ara cama düşecek bak görür.
Bak en üst kata bomba attım araya.
Bomba atıyorlar dikkat.
İki tane bomba attım. Basın abi al.
Tamam bekleyin abi. Onlar da attı.
Oo,
Allah.
<laughs> patlatmaz mısın adamı? Gel oğlum, dal dal dal, üste dal üste. Çatı. Çatıda da öldü. Evet, sekiz.
Bomba atmaya benzemiyormuş değil mi? Aslan parçası. Değil mi? Aslan parçası.
I got
dört x attım buraya kanka.
Ne oluyor oğlum
supplies.
dört x isteyen varsa.
burada bir şey yanıp sönüyor. Bu örümcek bir şey yapıyor oğlum.
Örümcek ne yapıyor lan?
sekiz x attın abi yanlışlıkla.
Vallahi sorma Kadir, söyleme. <laughs> Söyleme.
I got supplies.
<laughs>
Nerede lan bunun lootu?
Loot mut yok ki.
Ben burada bir tane vurdum abi.
Marked an enemy's death crate.
Aparat bakıyorum da şu silah parça marça bir şey varsa. Ha, İkinci el parçacı falan.
Ben öldüm diye nasıl da oynuyorlar.
Adamlarda keskin nişancı yok mu lan?
I'm really sorry.
Abi başı çok kötü maçın ya. Ben ne yapayım şimdi? Maçı aldık diyelim. elli leş oldu buradan sonra yani. Ne olacak? Maçın başını ne yapacağım?
Kes abi.
George Bull'dan sıfır leş.
Maçın başına hızlandıracaksın.
Maç yarıdan sonra başlıyor.
Hızlandıracak aynen. Evet öyle diyecek.
Hadi Gökhan hadi hızlı hızlı Gökhan hızlı Gökhan hızlı.
Hadi hadi bas. Hızlı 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 hızlı. Come on come on. Come on come on.
Abi squad alırken adam arabadayken şey attım.
Ne yapıyorsun sen? Benzin mi basıyorsun?
Mosin attım. Kilimi çaldı.
Benzin bombası tamam bas.
Bu arabanın canı az ya. Başka araba bulalım.
Tamam başka araba buluruz. Godzilla'nın oradadır bence adamlar.
Şurada McLaren var.
Onu da açmışlar kapısını ya.
Ne var orada? Bak ya.
Üçlü motor var abi orada.
Aa, takıldı bayağı. Uçaktan mı takılıyor? Aa yanımızda buggy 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 buggy.
Aha araba.
Arkaya arkaya.
Düşman görüldü.
Kör gidiyor nereye? Görmüyor ki adama.
Dönmüyor oğlum araba. Dönmüyor, dönmüyor. En kötü arabayla gidiyoruz. Nerede adamlar?
Kesin o sağdaki evlere gitti onlar ya. Şuraya gittiler kesin.
Düşman görüldü.
Şuraya gitmiş olabilir abi.
Yani kesin oraya gitti.
Şu arabayı alalım şu.
Burada buggy yok ama basıp gittiler herhalde ya. Ha burada burada bak, buggy'leri burada.
Düşman görüldü.
Buggy'leri burada.
Aha durmuş.
Burada mı pusuyorsunuz? Yan binada mı pusuyorsunuz? Yok mu bir bomba?
Bombalayın abi.
Anam nereye gitti bomba bilmiyorum. Kaç oradan kaç.
Allah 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 Allah
Ay ben
Kadir'den
Allah.
senin.
Kadir'den sekti kanka bomba. <laughs>
Eve basıyorum ben ya.
Eve de salladım bir bomba da evde de yoklar herhalde bunlar. Neredeler ya?
Bu bot.
Dışarıda mı? Adamlar nereye gitti? Işınlandılar.
Oğlum bu adamlar nereye saklandı? Konteyner içindeler mi acaba?
Şaka mı bu ya?
Yok abi adamlar. Yürüyün basın gidelim.
Ama bu bir şaka gerçekten. Adamlar buraya geldi şimdi nereye gitti?
Çatıya, çatıya çıkıp yattılar mı lan acaba? Çatıya çıkıp yattılar mı acaba?
Yok abi yok, bakıyorum ya ben.
Burada bir araba varsa onu alıp gitmişlerdir be.
Allah Allah.
Hadi Ali leş kalmadı ya. Kardeşim yürü Allah aşkına ya. Yürü Allah aşkına ya.
Yürüyor.
Şu bidonları atıyorum buraya, al bunları basarsın. Ben al.
Araba gitmiyor ki. Ali kömüş gibi amına.
<laughs>
Hadi oğlum. Drop yok mu? Drop da olabilir ha. Drop da olabilir.
Önümüzde şurada adam var ağacın altında.
Adam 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 adam.
Adam ne olduğunu şaşırdı ya.
Bu Emirhan'ı biz daha çok nasıl öldürüyoruz ya? Hep öldük öldürüyoruz Emirhan'ı. Ben anlamadım abi. Ben ezeyim mi? Ezmeyeyim mi? Ezmeyeyim mi? Yiyeyim mi seni?
Bunun arkadaşı nerede peki sorma sen?
Yemeyeyim. Evet.
Drop atmış abi şuradan.
Marked a location.
Nerede kardeşim? Göster bakayım sağ sol.
İleriden abi direkt düz, dümdüz ilerle abi.
Adam var, adam var. Burada buggy var bak adam.
Adam var, adam var, adam var, adam camda. Bak durduğu yere bak ya.
Yerde de adam var oğlum.
Yan. Yan bizi uğraştırma.
Rush. Bak. Ne adam var ha.
Uy, ses.
Ben yanıyorum. Ben yanıyorum.
<laughs> Sen nereden girdin lan eve?
Uy. Lan ölüyorum ya. Canıma bak.
Nereden girdin? Oha, A V M var adamda, şaka mı?
Bir kişi daha varmış oğlum yerde.
Al al abi al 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 al.
Gökhan alıyor kanka, seviyor A V M.
Videoyu kim çekiyorsa alsın şunu abi.
Gökhan alsın.
Bak ayıp olur bak. Gökhan abi senden bir şey bekliyoruz.
Oğlum adamda iki tane bak mermilere bak. Kaç tane mermi var adamda? Şu M dördü alalım.
Bir tane daha var A V M.
Bir, ama nerede?
Drop'tan aldı kesin abi, şuradaki drop'tan. Bak burada drop var.
O drop'a gidelim, oradan bir tane daha A V M çekelim o zaman.
Marked an airdrop.
Tamamdır abi.
Hadi gidelim.
Sen harbiden nereden girdin o eve?
Camdan girdim. Nereden gireceğim?
Hayır, üste ne ara çıktın?
Kanka ışınlanıyorum ben, bilmiyorum.
Adam hile hile.
<laughs> Yok ki bir şey.
Alın drop'u hemen. Var mı A V M? Sağda doksan sekiz var.
Şu adam mı lan? Vallahi adam ha.
Yattı. Allah zannettim.
Vay be.
Dayın A V M vardır bunda belki.
Yok abi hiçbir şey. sekiz x var abi.
Gel o zaman gidelim.
Şu dikeyi de aldım mı? Tamamdır abi.
Ali benzin bas, Ali benzin bas.
Basacağım, devam. Daha var.
Fişek attılar arka tarafta bir yerde de. Onlar nerede acaba?
Aha araba abi, Toros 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 Toros. Abi şu tarafta.
Watch out!
Nerede lan?
Arkaya dön arkaya.
Şu tarafta şu tarafta Toros gidiyor.
Watch out!
Buradan gitti abi. Bu abi önümüzde.
Watch out!
Görebilsem takip edeceğim de göremiyorum.
Watch out!
Sola doğru gidiyor.
Şu tarafa gitti abi. Bak abi önümüzde.
Ha geldi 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 geldi.
Ha geldi.
Kovalayın kovalayın kovalayın.
M iki yüz kırk dokuz var kanka, dur bir yerde. Bir tane yedi, dur bir yerde dur, patlarız. M iki yüz kırk dokuz var.
O da durdu, o da durdu, o da durdu.
Sağlı geliyor duvar arkası.
Allah'ım nereden vurdun lan?
Oo.
Aman adam gelmiş duvar arkasına ya.
E diyorum ya bir saattir oğlum duvar arkası diye.
Of.
Oo bir de motor.
Aa iki kişi. Ananı avradını. Sonuncuya bitiriyor.
Açık geldi, açık geldi. Helal lan.
Uf be.
A V M'li nereden sıkıyor lan?
Ali abi.
Au, ay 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 ay
Arkadan biri geldi.
Ali abi tut tut tut.
ay. Karşı evdeler kanka.
Ali abi bu maçı win almamız lazım Ali abi.
Dikkat et, A V M var. İnşallah. A V M var kanka adamda.
Tutarız ha.
Sislemeden gitme kanka. Sis batacağım şimdi. Sen can bas. Orada hala bekliyorlar.
Tamam abi. Gökhan abinin lootunda A V M vardı.
A V M var adamda.
Sen onu git al.
Son adamlar zaten. Bunlar iki, bir kişi var. Bunlar üç ve tek.
Dikkat et kanka, sıkacak, dikkat et. Kaç kaç, direkt içeri kaç. Şu A V M var, fena adamlar, yandık. Ha geliyor bir tane, atladı bu.
Ha geliyorlar lan.
Abi kaç tane yedin de düşmedin ya.
Düşür artık Ali şunu ya.
Kaç tane yedi düşmedi ya.
Üst katlarda.
Bomba attı.
Çık çatıya, çık yukarı.
Ağacın arkasında ikisi de kanka.
Yedi bir tane.
Ağacın arkasında bir bomba yok mu?
Bir tane daha yedi. İki ta ikisi de body yedi.
Biri baygın kanka. Taşın arkasında baygın. Aa diğeri de baygın.
Aa Allah.
İki baygın mı var? Harbiden iki.
Helal lan size. Son bir kişi kaldı.
Müthişiz ya, müthiş.
Aferin lan.
Alana gitmemiz lazım kanka.
Ali abi ne yapıyoruz Ali abi?
Vallahi coştuk.
Ali şansına vurdu oğlum onu. Ben sana söyleyeyim.
Ya yürü git ya bot.
İkisine de body attım abi A V M ile. Adam oyuncu, adam oyuncu.
Son bir kişiyi arayıp durun şimdi. Hadi bakalım. A V M'yi aldınız mı?
Ne A V M'si oğlum, adam tek ya.
Aldım ben.
Kadir de var zaten.
Kanka A V M show yapın son bir kere.
Ali abi vereyim ben sana. Sen arabayla dönerken vurursun onu.
<laughs> Tabii. Tabanca şov yapmamız yok mu kanka?
Onu vurursa, onu vurursa zaten Ali on gün oyuna girmez.
<laughs>
Zirvede bırakır abi oyunu.
Abi A V M'de kolay. A V M gidiyor ya.
Bu tavuk testleri nereden yapıyoruz abi? Bende niye yok lan bu tavuk testleri?
Bu adam nerede pusuyor acaba?
Adam diyordur şimdi. Lan ne ara- Abi şurada dur- drop var.
Watch out!
Five minutes later.
O kadar çok böyle maçımız var ki ya. Son adam alana düşüyor.
Bunları birleştirsene oğlum sen.
Ne yapacağım onları birleştirip kanka? Bekle bekle bir saat bekle.
Adam sizin arabada, haberiniz yok.
<laughs>
Şaka lan. Ama kanka düşünsene ne komik olur. Adam arıyorsunuz ama adam arabada.
Hakikaten arabada olsa komik olur yani. Yok ya vallahi yok adam yani nereye gittiyse. Ha önümüzde.
Ali abi önümüzde, Ali abi önümüzde.
Vallahi yedi A V M'yi. yedi abi A V M'yi.
Uy.
yedi abi A V M'yi adam. <laughs> Güzel kanka, bunu da yollarız, bu da güzel.